Merhaba, ben patolojiye ta öğrenciliğimde karar verdim. Çünkü çok heyecanlı bir branş. Patos, logos, hastalık bilimi hep diye öğrettik ama sırların çözüldüğü bir branş gibi görüyorum ben patolojiyi. Ve o sırlar içinde ilerlerken o renkli dünyada karşımıza neler neler çıkıyor. Böyle kutularda şıkır şıkır ses çıkaran camlar, iskambil kağıdı gibi elimize aldığımız lamlar, hani bir de böyle parafin bloklar var, lokum gibi koca koca kitaplar hep başımızda, hep içine bakıyoruz ama işin sonunda son cümleyi biz söylüyoruz gibi gözükmekte. Uzman oldum. Ne doktorusun? İki kişi soruyor. Patoloji diyorum ben saf saf. Karşıdaki yanındakine soruyor. Patoloji ne yapar? Evet, patolojinin ne yaptığını öğretmemiz lazım insanlara. Patoloji olmadan hastalıklara tanı koyamıyoruz. Belli bir yere kadar koyuyoruz belki ama patoloji son sözü söylüyor. Patolojiyi bu yüzden çok seviyorum. O renkli dünyasında, o hücrelerin el ele tutuşup bir sürü bilmeceler hazırlamasında ve bizim onları çözmek için uğraşmamızdaki heyecanı çok seviyorum. Patolojiyi seviyorum gençler. Gençlerle olmayı daha da çok seviyorum. Hepinize sorunsuz bir patoloji bilmecesi diliyorum. Ama biraz sorunlu ve heyecanlı olması sanki daha iyi. Uluslararası Patoloji Günü kutlu olsun.